Bugün Japon şeyleri deneyeceğiz. Başıma gelecek en ufak şeyden sorumludur. <laughs>
Ya kanka bunu nasıl kıstıracağım? Aha tuttum.
Ya oğlum.
Baştan sona fiyasko. En kötüsü hangisiydi ya? Yosun mu? Ya ayrıca bu da çok useless bir şey. Japonya kırdım kalemine. Arkadaşlar merhaba, beni çok seven konuğumla birlikte. Bugün ne yapıyoruz? 38.000 Scoville, Orkun Işıtmak, Kore acı sosumuz var.
Woohoo!
Sonra Kore, Çin, Tayland noodle'ları, patates cipsi galiba.
Lay's.
Lay's, Kore Lay's, Lay's'ten çalmışlar.
Şu mum mu bu? Bu ne? Ben bunu çok merak ediyorum. Kaşar gibi, mum da gibi.
Kanka dokusu direkt şey mum. Otomum yani böyle.
Hayır mum zaten ama böyle kaşarımsı renk olarak şey olarak falan. Bomba geldi, bomba kral geldi.
Kanka bu videonun hani yani ben bunu nasıl kullanacağımla ilgili hiçbir şeyim yok.
Woohoo!
Kaşık.
Kaşık kanka.
Kanka şimdi bundan noodle mu yiyoruz? Oğlum bu...
Evet, bununla direkt her şeyi yiyebiliyor bu garip insanlar.
Ama biz otizmli olduğumuz için yiyemeyiz ihtimaline karşı bunu da aldık.
Şunu mesela yani ne olur ne olmaz aldık yani. Ki yiyemeyeceğiz zaten.
Kanka bir de şeylerimiz var. Hayır bu değil.
Noodle. Ne?
Yosun. Yenebilir yosun. Ya şu şey deniz kenarında olan ayaklarına değip huylandıran.
O bu mu?
Evet yenilebilir yosun. Göster. Uzat iyice.
Şey pestil gibi bir şey.
Ve bunları sağlayan The High Asian Shop'una aşağı Ayrancı'da. Tam şu an zaten dükkanın içini ben gösteriyorum.
Arkadaşlar videoyu minicik bölmek zorundayım ama size çok güzel bir yerden bahsedeceğim bugün. Tam şu an gördüğünüz dükkanda bu videoda yediğimiz bütün atıştırmalıkların hepsi burada satılıyor. Konumu da aynı o şekilde orada gördüğünüz gibi. Ve dükkanın içerisinde bulabileceğiniz bütün Asya sosları, hani ne kadar garnitür varsa hepsi de var ve aynı şekil. Galiba bu Kore'nin de Kore, Çin, Tayland gibi yerlerin en çok sevilen noodle'ları da satılıyor. Ve benim en çok şaşırdığım olaysa burada oradan gelen fresh meyveleri satıyorlar. Hani ben çok şaşırmıştım buna. Üstüne dolapta da bu şekil depoluyorlar. Ve aynı şekilde çok tatlı chopstickleri de var kendine ait ve kendi noodle'larını yapıyorlar dükkanlarında. Ve tam şu an ekrana gelen adreste de burayı bulup gidip yiyebilirsiniz.
Mansur Yavaş'tan ciddi bir isteğimiz var.
Mansur Bey, bu Ankara niye bu kadar sıcak?
Mama, büyük bir klima ve Etimesgut'ta bir tane klima olmak üzere iki tane klima istiyorum.
Altındağ.
Altındağ'da istiyoruz.
Evet.
Mansur Bey.
Mansur Bey.
Klima talep ediyoruz.
Bak bizi ciddiye alın. Ankara gençleri. Nasıl getirdiysek indirmesini de biliriz.
Bak mesela şunu bir almayı denesene. Şunun üstünden şuradan tut al. Ver, ver.
<laughs> Aldım kanka.
Ver şimdi izle.
Görüyorsunuz.
Bak bunun oluru bu kanka, tamam mı?
Aha aynen. Oo, hem de ikili aldı.
Al bak. Oğlum ikisini de aldım. Şimdi ilk. Bu ne kanka? Göstereyim.
Cips sanırım.
Kanka şey oluyor ya böyle şeyde satılan. Kuru yemişçilerde satılan.
Ha.
Ha, aynen o type bir şey bence.
Aha, asmır da yapalım. Açıyorum.
Aç. Bak bence puanlamayı 3 şekil yapalım. Koku, görüntü, tat.
Bir de kusturup kusturmalı yapalım.
Ya aynen, aynen.
<laughs>
Ne kadar kötü.
Oo! Direkt baharat.
Oğlum bu çok kötü.
Dur dur değil bence ya ama çok... Bu ne oğlum?
Kanka bu niye pastırmaya benziyor?
<laughs> Çok iyi.
Oğlum çok kötü gözüküyor.
Koku ne? Bir de bir şey yapıyorduk. Neyi?
Koku, görüntü, tat.
Görüntü bir jelatin gibi böyle sanki garip bir şey.
Jelibon
Jelibonumsu bir şey.
ama çok baharatlı bir jelibon gibi.
Hazır mısın sen onu söyle.
Hazırım. 3, 1.
2, 1.
Sadece çok çiğniyorsun.
Sakız gibi. Ama tad olarak ya, ama çok baharatlı yani ağzını direkt karabiber ister.
Kanka baharatlı pestilli sakız type kanka garip bir şeyi var. Ben buna da zaten acı da.
Yapma. Bu acı bu arada.
Bu harbi acı bir şey. Onunu avradını bu ne kanka?
Deme deme.
Kanka o kadar kötü ki bak ciddi diyorum, RP MP değil, çok kötü.
Ya domates sosu ya. Üf.
Oğlum neresi domates sosu, çok acı.
Ya bırak. Ha, yer misin? Deneyeceğim. La domates sosu bu ya. Yemin ederim acı değil.
Çok geveliyorsun ağzında ya. Hani bunu böyle atmazsın, anladın mı böyle?
Acıyı bir dener misin? Acı değil kanka bu.
La oğlum denedim denedim bandırdım bak. Bak bir daha bandırıyorum.
Bandıra bandıra ye.
Yani şey ya, bunu böyle arada alıp atmazsın ağzına. Öyle bir şey değil.
Ben atarım. Mal şekerliğe koy işte, git gel al ye. Bu arada bu o kadar acı değil.
Evet bu.
Klasik drama queenlik yaptı. Hiç de acı değil.
Kanka.
Ağzıma bile dökerim ben bunu.
Kanka kokusundan çok acı gibi hissettirdi.
Ya ne domates salçası. Aa bak elime.
Ya buna puanlamamız kaç? Kanka ben şimdi kokusuna... Kanka kötü kokuyor ya.
Hangisi? Şu mu?
Ya aynen bu direkt kötü kokuyor.
Kötü kokuyor.
Kokusuna 3.
Toplam bir puan vereceğiz mi?
Aynen.
Tamam. Koku 3 aynen 3.
Koku 3. Görüntüye de... Ya görüntüsü fena değil.
Görüntü bence güzel. 8 diyorum ben.
6 veririm. Tadı da 4 ya.
Ne 4 oğlum güzel. Tat 7. Güzel.
7.
Ben beğendim.
Kanka peki bu. Bu neyliymiş?
Domates.
Sriracha. Ha, çili sos. Çili sos. O mu tavuk sosu gibi bir şey. Ama acılı.
Biber sosu.
Tavuk sosu gibi bir şey ama acılı işte. <laughs> Oğlum niye böyle bir şey yaptın? Acı mı öyle yapınca?
Geç.
Tamam bu acı sosu ben her şeyle kombinlemeyi deneyeceğim burada.
Yine cipsten devam ediyoruz.
Şimdi bir de bunun cips kardeşimiz var. Lay's, çakma Lay's.
Lay's ama biz bunu pişireceğiz mi, pişirmeyeceğiz mi anlamadık.
Pişirince hiçbir fikrim yok. Ama ben pişirileceğini sanmıyorum ya. Oha direkt gel. Sen ağzında bir şeyler açmışsın.
Bekle dur. Bu ne oğlum?
Kanka içinde bir tane daha paket var.
Bu ne lan? Böyle
Ya içinden bir tane daha paket çıktı.
bir tane değil, bir sürü paket var.
Aynen.
1, 2.
6 tane paket var içinden. Kanka bu kesin pişirilecek bir şey ya.
Kanka bunu nasıl pişireceğim böyle tek tek açıp ben? Bu kanka soya sosu gibi bir şey la.
Sos mu oğlum bu? Kanka.
Ne o? <laughs>
Bu ne? Kanka soğan bu. Soğan oğlum bu. Arkadaşlar biz bunu hemen bir pişirip geri gelelim.
Bence bu pişmiyor. Böyle deneyelim.
Emin misin? <clears throat> Çok acı.
Olmazsa pişirelim. Ben denerim.
Elimi ağzıma attım ve çok acı. Ver bir tane de bana ver. Kanka bu net pişiyor bu arada. Bu da patates. Pişiyor değil mi? O kadar mı kötü? <laughs> Pişiyormuş değil mi?
Ufak bir aksaklık.
Pişiyor değil mi?
Net pişiyor ya, bu yenmez.
Biz bunu bir pişirip gelelim. Arkadaşlar şimdi bununla ufak bir fırın macerası yaptık. Pişmeden ya dümdüz çiğ bir patatesti yani, değil mi?
Evet. Şu anda biraz çiğimsi ama. Kanka bu zaten çok acı bence.
Değil mi? İlk başta normal bir tadalım.
Normal bir de. Ben şöyle tokuşturalım mı bir?
Biraz çiğ geldi bana. Bu iyi. Kanka çok kötü ya.
Ankaralıyız, acıdan korkmayız kardeş.
Oğlum bu bayağı kötü kanka. Acıyla daha kötü oluyor.
Al şunu da böyle geçelim, al şunu.
<laughs> Kanka ya görüntüsü fena değil. Yani böyle.
Kanka çiğ patates ya. Sıfır estetik.
Evet.
Görüntüye 2.
Görüntü 2, koku 0, 1 belki yani.
Yo, o kadar kötü kokmuyordu.
Ya işte patates kokuyor ya.
Koku 5. Koku 5. Bir kokuda herhangi bir şey yok.
Ya tam koku 4 olabilir ama tadı çok kötü.
Tat 2.
2, 1 o civar bir şey yani.
1 2. Çok gereksiz acı ve baharatlı.
Kanka
Cips desen cips değil. Patates desen patates değil.
kusturma seviyesi.
Kusturma seviyesi mi? Ben bununla kusmam.
Ya bu bütün şeyi ağzıma dökmem lazım. O böyle geveleyeceğim falan hani.
Ha evet, çiğ yapısından kusabilirim.
Evet. Evet. Arkadaşlar merhaba. Biz pişirebileceğimiz her şeyi pişirdik. Hani her şey pişti. O az önce şey olan cipsimizi pişirdik. Noodle'larımızı yaptık. Cipsten ümitli misin?
Ya hala böyle bir çiğ bir yapısı var. Belki az pişirdik bilmem de.
Kokusu daha güzel olmuş. Kokusu ortalamanın üstünde.
Kokmuyor. Şöyle.
Bunu hangi insan evladı yiyor kanka?
Acı cips.
Çiğ. Çiğ bir patates. Tarladan almışlar patates.
Çiğ patates acı cips. Sosla deneyeceğim, getir.
Evet, sosla denemek lazım ya bunu.
Tamam, bu sefer yok.
Çok kötü. Kaldır şunu ya. Arkadaşlar ben cipsin... Ya ben kokusundan çok ümitliydim ya.
Yo, sadece iğrenç kokusu biraz patatese dönmüş.
Evet yani 6 veririm kokusuna.
Ondan dolayı. Normal koku 5 işte.
6. Tat 1. 1 kanka.
2.
1.
Çok gereksiz acı.
Görüntü.
Yani çiğ patates görüntüsü.
Ya bildiğin çiğ bir patates. Peki bundan kaç tane yesen kusarsın?
Birazdan kusacağım. Boğazım yanıyor çünkü.
O zaman
King geldi, kral geldi kral. <laughs> Şey Ben harbi tutup yemek istiyorum böyle Çinli bir şey.
arkadaşlar şimdi dur. Arkadaşlar şimdi bu Kore'nin, şunların ikisi de Tayland'ın olması lazım.
Aa!
Oluyor mu?
<laughs> Ya abi olmuyor, olmuyor.
Kanka bak dur şimdi. Bak kanka. Bak birincisi kalem tutar gibi. İkinciyi şunun üstünden mi tutuyoruz?
Hayır bak şuradan tut onu, onu tut sen. O kadar da yukarıdan değil.
Hı. <laughs>
İkisine sıçacak.
Ya kanka bunu nasıl kıstıracağım? Aha tuttum. Şimdi bu Kore'nin olan.
Kore mi bu?
Aynen bu Kore kanka.
Ne artiste bak. Neyse.
Oğlum çok güzel. Oğlum bu acı biraz ama okey yani.
Güzel.
Al kanka. Bu daha mı kaygan? Biz mi beceremedik? Kanka şimdi şöyle bir şey de olabilir. Ben normal hayatımda noodle tüketen bir insan değilim. Benim hatta ikinci, yok ikinci değil, üçüncü noodle yiyişim. Hani o yüzden çok <clears throat> noodle tüketen bir insan değilim de boğazım mahvoldu acıdan.
Google. Çok acı. Bu çok acı. Ben tadı bir şey diyeyim mi?
Ya
Güzel. Şey yapamayacağım ama çok acı.
tamam buna geçelim. Al, al kanka çatalı.
Bunu ilk ben deniyorum.
Çok merak ettim. Hani öyle bir yiyorsun ki.
Bitsin diyorum. Gerçekten berbat.
Boğazımda kaldı lan acısı. Oğlum bunlar niye bu kadar acı seviyor? Koreli kardeşlerim. Hello. Hello my Chinese fans. Why this is so hot? I can't understand. Şimdi bu sebzeli bir şey arkadaşlar. Bu da Tayland'ın. Bu da Tayland'ın. Bu Tayland'da çok acıydı.
Taylandlılar.
Ben sebze sevmiyorum.
Ya ben ümitliyim kanka, acı olmasın da ne olursa olsun.
Şu acı dışı her şeye okeyim ben ya.
Biraz garip kokuyor, plastik gibi kokuyor.
Oğlum bu adamlar süper zeka değil mi? Bildikleri vardır bence.
Fena değil ama kötü. Şu en güzeli ama çok acı oldu.
Oğlum bana neden hepsinin tadı aynı geliyor? Oğlum çok acı bunlar.
Ben dilimi hissetmiyorum, sen ne diyorsun ya?
Oğlum hepsi çok acı.
Bir şey diyeyim mi? O baştaki şeye haksızlık yaptık.
Kanka yemin ediyorum o pastırmadan özür dilerim. Pastırmanın puanını yükseltelim ya.
Pastırma, ben sana iyi puan verdim, seni seviyorum. Pastırmayı alabilir miyiz?
Pastırmam ya. Pastırma mı? Ya abi şuna kurban olayım ya.
Ver, pastırma ver.
Ah.
Oo, o şunun duruşa bak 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 bak.
Oğlum bu da acı lan.
Doğru bir
<laughs> Oğlum bu da acı. Kanka vakti geldi.
ambulans çağır.
Vakti geldi.
Ne? Yosun mu?
Acımızı dindirecek. Arkadaşlar burada yenebilir yosunumuz var. İkimiz de ağzımızdan alev çıkaracağız. Çok az kaldı. Lütfen beni ferahlat.
Ya deniz ürünü ne kadar acı olabilir ki yani?
Açılmıyor da.
Acı değildir.
Bu açılmıyor kanka, o açılıyor. Farkları o.
Bu ne?
O ne kanka?
Hayır.
<laughs> O ne kanka?
Bu ne oğlum ya? Kopya kağıdına benziyor. O ne kanka, birden?
Aa iki tane var. Oğlum bu kağıt ya.
Hazır mısın?
Güzel lan.
Hiç beklemiyordum lan.
Çok garip bir...
Şeker ve tuz var.
Ama bir şey mi, ben bu tadı daha önceden biliyorum, bir şey tadı. Yani ilk defa denediğim bir şey değil gibi.
Acaba ısır... Bir dakika dur. Sadece emmeyi deneyeceğim. Bu bir şeye benziyor.
Sushi.
Evet, evet.
Direkt sushi tadı.
Kanka bu bok gibi gözüken şeyi ne yapacağız? Kağıt bu.
Ay.
Değil oğlum, aynısı değil. Ya bunun rengi daha iğrenç kanka.
Bu ne?
Tuz mu? Dök kanka. Oğlum midem bulandı lan.
Bıçak.
Oğlum ağzımın içinde alev yanıyor şu an.
Bir hafta geçti, burnumdan çıkıyor galiba.
Oğlum toplam arkadaşlar minik minik toplar çıktı içinden, baloncuk.
Baloncuk.
Bence bu yenmiyor.
Ne yapacağız? <laughs> Sokacağız bunu.
Kanka böyle hani kokmasın diye koyuyorlar ya bazı şeyleri içine. Kokusu var mı? Yani bunun ne olduğunu bilen varsa yazsın, Allah kahretsin kanka. Kanka ben bunu yemek istemiyorum ya.
Ya aynısıdır ya.
İnşallah. Değil.
Değil.
Tatsız.
Daha tatsız. Kopmuyor bile ya. Kopmuyor bile ya.
Ben bunu yemem. Çok kötü kanka.
Evet, biraz daha tatlıydı yani, güzeldi.
Oğlum bu ne ya?
Kanka bok gibi koktu ya.
Ya bu bak ilkine 7 veririm.
İyi geldi.
Ya ama bu sıfır kanka, bu direkt dümdüz kağıt gibi bir şey.
Ve koku, ikisinin de kokusu iğrenç aynı zamanda koku.
Ya hadi en azından birincinin böyle garip grup tatları vardı kanka. Bu.
Bu baloncuk ne? Ben bunu anlamadım. Bu ne? Çin üreticileri. Bu ne?
Ya bunun yenmediğine emin miyiz ya? Yok, tad yok.
Geç.
Yosun.
Geç.
Yosun geçemedin. Kanka midende büyüdüğünü düşünsene baloncukların.
Arkadaş bu
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı?
böyle bir şey. Ne olduğu hakkında en ufak fikrimiz yoktu. Google'dan arattım fotoğrafını çekip pirinç pastası diye bir şey çıktı. Ve hani bunu direkt böyle yeniyor herhalde. Umarım böyle yeniyordur. Umarım. Şu da sos gibi bir şey.
Ya bunu sosuna bandırıp mı yiyoruz şimdi? Bu mu kanka şakası?
Evet kanka da bence ne yapalım biliyor musun? Şunun içindekini boşaltalım şunun içine, onun sosunu da buna dökelim.
Olur. Şimdi
Çaresi yoktur
odun kesiyorum.
buna. Yananı görür Allah, Allah görür.
Makas kesmiyor kardeşim, makas. Şimdi sen bir kokla bakayım. Ben de o sırada şunu.
Ya o sikeceğim ya vallahi.
Yine mi? Yine mi ya? Oğlum bu nar ekşisi. Ya kanka niye hepsi acı ya?
Bu acı değil bence.
Hayır bu acı. Lan benim elim mi acı kokuyor? Bu mu acı kokuyor?
Bu direkt bok kokuyor kanka.
<laughs> Ya bunun bununla yendiğine emin miyiz ya?
Bunu ben bunun yendiğine bile emin değilim de yeniyorsa bununla yeniyordur. Dur bir önce bir tadım yapalım kanka, çok hafif.
Bunun tadı yok. Çok çiğneniyor ya. Bu nar ekşisi.
İkisi de bok gibi. İkisi de bok gibi. Yani
Yani aklı mantığı olan bir insan bunu nasıl yiyebilir?
bildiğin mumu, tatsız mum, mumu acıya batırıp niye yiyorsun? Yani
Ya oğlum bir de çiğne çiğne bitmiyor ya.
doğum günü kutlayın bunlarla yiyeceğinizi. Rezil insanlar.
Ya bu yanıyor mu?
Kanka onun ucunda şey oluyor ya.
Ha, fitil lazım.
Yoksa mum kendi yanar mı? Salak, ama eriyebilir. Çakmak yok mu? Evet, son olarak
Arkadaşlar son içeceğinde ama benim midem kaldırmıyor daha fazla. Biz bu tek başına yeniyor mu ona bile emin değiliz.
takipçilerin için yapacaksın lan.
En büyük üyesi.
Aşkım kavanoz açar mısın?
Arkadaşlar en sonki iğrençliğimiz geldi. Midem gerçekten kaldırmıyor.
Kokladın mı?
Yok. Ya bıktım artık. Bu da mı kötü ya?
Noodle gibi.
Oğlum bu baharatlı bir noodle. Kanka ben gerçekten kusacağım ama. Kanka çok kötü gözüküyor. Şunu bir göstersene yakından.
Solucan gibi bir şey bu ama. Yediklerimizden sonra bir şey değil kanka.
O kadar kötü değil mi?
Değil değil, o kadar kötü değil.
Çok oldu bu ya.
Olmadı evet. Ben yedim hadi.
Değil mi?
Uçak geliyor. Ya abarttın ya. Ya oğlum.
Kanka burnumun içine girdi biliyor musun?
Evet biliyorum.
<laughs> Sen de mi kustun? Baştan sona fiyasko. En kötüsü hangisiydi ya? Yosun mu?
Bence sıralayalım en kötüden en iyiye. En iyi kesinlikle pastırma ya.
Kanka en iyisi pastırma.
Pastırma.
Oğlum gözüm yanıyor. Pastırma nerede pastırma? Sana ben kurban olayım ya. Tek kötü yanı acı olması ya.
Ya var ya bu yersin. Bu gariban ya. Bu dostun. Gelir geri gelir sırtında. Aa bunun içinde bir şey. Almış.
Kanka gözüm akıyor. Yemin ediyorum gözüm akıyor. Kanka ben yapıyorum sıralamamı.
Bu gariban dostu.
Pastırma, noodle,
Aşkım benim. Bu bir kesinlikle.
pastırma, noodle. O ilk yediğimiz yosun. Şey tatlı olan.
Başka ne yedik?
Ya bu en son bu. Bu her türlü en son. Bunu hiçbir açıklaması yok bunun.
Bu çok bomba. Şunu şey yapmadım.
Bu kanka bu hangisi daha kötü? Bu daha mı kötü?
Kanka bu çok çabuk kusturur ve çok acı. Ama şunun hiçbir anlamı yok kanka. Bomboş mum yiyorsun yani.
Ya bomboş şu an. Bu acı sos da. Bu da kötü. Bu da domates sosu, midem allak bullak, midem acı sos, noodle, mum.
Var ya al bunu evlen amına. Daha iyisi yok yani. Başta haksızlık ettiğimi düşünüyorum. 10 10 10 her şeyi 10 bunun.
Bir şey diyeyim mi? Ötekilerle aynı ligin içinde kıyaslarsan bu hepsinden 10 alıyor kanka.
10 yani 10.
Ha şeyi unuttuk, patatesi unuttuk.
Mükemmel.
Patates de rezil kanka.
Tamam bir dakika kanka. İkinci ne biliyor musun? Şu sos bence gayet güzel.
Hani bunu böyle istisnai kendi yemeklerinde kullanırsın. İstisnai.
Yani böyle güzel yani yenir.
Sabun gibi oğlum bu ne ya? Ben elimi yıkarım kanka bununla. Sabun gibi.
Noodle'ların en başta yediğimiz acı olmasa iyiydi. Ama acı, çok acı, gereksiz acı.
Evet o Kore noodle'ı çok tatlıydı.
Gerçekten tadı güzel ama diğerleri bok gibiydi. Ona karşı hiçbir şeyim yok. Gerçekten bok gibi. Hani bitsin diye yedim. Ağzımdakini bitirmek için yedim. İdare eder kanka. Bunlar kadar rezil değil. Bunlar kadar rezil rüsva orospu çocuk.
Kanka şu ve şu, şu ve şu yosun kadar hiçbir şey kötü olamaz. İlk yediğimiz yosunu katmıyorum.
Bak şu üç var ya. Üç çocuğu Daltonlar olarak bilinen 3 tane. Kır kanka kır.
Şuna bak kanka. Oğlum.
Boykot ediyoruz. Tokyo'yu... Tokyo. Ananı. Tokyo. Gör bunları gör. Üretme bunları, üretme üretme.
Hello my Chinese friends. What the fuck is that bro? This is fucking terrible.
Ya ayrıca bu da çok useless bir şey.
Evet, son ver.
Çok yani işlevi olmayan bir şey chopstick ya. Ya güzelim çatal varken oğlum ne atraksiyon arıyorsunuz ya. Oğlum benim Japonya'ya gitme hayallerim vardı. Ben Japonya'da ne yiyeceğim kanka? Arkadaşlar 10.000 like gelirse Yağız'ı zorla buraya bir daha oturttururum. Üstüne bu yosunla başlarız. Kurban olayım, yemin ediyorum soslu bir döner yemek istiyorum ya böyle. Kanka elimi değdiğim her yer acıyor. Oğlum bu kadar acı nasıl yiyorlar? Japonya kırdım kalemine. Arkadaşlar 10.000 like'a Yağız'ı buraya zorla bir daha oturtturuyorum. Bu sefer de ne deneriz? Avrupa atıştırmalıkları. Evet.
Kanka jelibon melibon yok muydu bunların? Bize niye acı acı şeyleri getirdin önümüze, anlamadım ki ben.
Kanka bence heriflerin jelibonu melibonu yok. Heriflerin tek yemek şeyi bu.
Gerçi belki bunlar jelibon olarak kullanıyorlar.
<coughs> Ya bu mu kanka, bu mu ya? Neyse bu kadar yeterli. 10.000 like'a ikinci bölümünü çek. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Osuruk gibi kokuyor. Neyse.
Buradan bir yerden bir önceki videoyu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar çok öpüyoruz size.